Merhaba canlar. Bu akşam da ilişkilerimizi şifalandırma meditasyonu yapalım dedim. Ee, bu sabah kalktım ve kendi adıma e, annemle, babamla ilişkimi şifalandırmak istedim. Sonra rahmetli e, Ertuğrul Hoca ile ilişkimi şifalandırmak istedim. Ve kendimle çalıştım. Çok e, etkili oldu bende. Aynı şeyi sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi biz ilişkilerimizi şifalandırdığımızda e, birileriyle, bu her kim olursa olsun, bir arkadaşınız olabilir, bir sevgiliniz, anneniz, babanız, çocuğunuz. Her çakradan farklı bir duyguyla birbirimize bağlanıyoruz. İşte e, kök çakradan korkularımızla bağlanıyoruz. Sakral çakradan işte cinsel çekim olabilir, bolluk bereket duygusu olabilir, e, kaygılarımız olabilir ya da yaratım ya da bolluk sorunları olabilir. İşte göbek çakradan e, güç savaşlarıyla bağlanıyoruz. Kalpten sevgi duygusuyla, işte boğazdan da e, konuştuklarımız, konuşamadıklarımız, yutkunduklarımız, yuttuklarımız, yutamadıklarımız, söyleyip de pişman olduklarımız gibi birçok şeyden e, bağ kuruyoruz karşıdakiyle. Ya da alın çakrada sık sık onu düşünerek o kişiyle bağ geliştiriyoruz. Bazen bir kişiyle her çakradan bağ kuruyoruz. Bazen e, bir duyguyla bir bağ kuruyoruz. Şimdi son zamanlarda e, özellikle insanlarda bir ilişki tüketiciliği başladı. Ben böyle adlandırıyorum. E, insanlar bir ilişki enflasyonu yaşıyorlar. Sürekli partner değiştiriyorlar. Özellikle partner değiştirenlere bu ilişki şifası yapmalarını öneriyorum. Çünkü biz karşımızdaki kişiyle beraber olduğumuzda bütün çakralarımız birbirine denk geliyor ve biz tamamen duygu düşüncelerimizi birbirimize transfer ediyoruz. Bugün bir kişiyle beraber oldunuz. Kazara oldu, bilerek oldu, bilmeyerek oldu. Orası hiç önemli değil ama bir kere bile birlikte oldunuz. O kişinin bütün duygu düşüncelerini tamamen kendi bedeninize aldınız. Sonra başka biriyle beraber oldunuz. Bu kişiden aldığınız duygu düşünceleri ona aktardığınız gibi o kişinin duygu düşüncelerini de üstünüze aldınız. Ve bu partner olayları değiştikçe bizim enerji alanlarımız tamamen kirleniyor, karışıyor, bir tıpkı bir Arap saçına dönüşüyor. İşte e, bu durumlarda sizler de ilişki şifası yapmanızı öneriyorum. Ki kendi alanlarımız temizlensin, onların yaşadığı endişeleri, kaygıları, korkuları, parasızlığı ya da işte üzüntüleri, travmaları, dramaları kendimiz zannedip e, bunlara sahiplenip hayatımızı tamamen bozmayalım diye.
E, bu şekilde ilişki şifasını sizlere öneriyorum. Ama ben annemle, babamla ve dediğim gibi Ertuğrul Hoca'yla yaptım. Neden? E, kendimce annemle babamla içsel alışverişimde, yani duygusal anlamdaki alışverişimde eksikliklerim vardı. Onları o şekilde e, telafi etmek ve onlarla helalleşmek istedim. E, helalleşerek onlardan özgürleşmek istedim. Ve çok e, keyifli oldu benim adıma. E, şimdi size de e, bunu yaptırmak istiyorum. Ben anne baba diyeceğim ama siz e, farklı bir şey diyebilirsiniz. İşte bir erkek arkadaşınız, eşiniz olur, dostunuz olur. Kiminle isterseniz bağ kesme çalışması, ilişki şifalandırma çalışması yapabilirsiniz. Biz ilişkilerimizi şifalandırdıktan sonra e, ve bağ kestikten sonra o ilişki tamamen de şifalanabilir, tamamen de bitebilir. Bazen ilişkinin bitmesine de gönüllü olmak lazım. Her biten bir şey yeni bir şeyin başlangıcıdır. Biliyorsunuz evren boşluk sevmez. Sistem böyle. Siz bir ilişkiyi bitirdiğinizde size yeni bir ilişki gelecektir. Bu kişi olur, olay olur, durum olur ama daha güzel, daha iyi bir şeyle karşı karşıya geleceksinizdir. Şimdi hazırsanız hep birlikte e, bu şifalandırmayı yapalım. Önce bir derin nefes alalım ve verelim. Tekrar nefes alırken nefesi başımızdan alıp omurgamız boyunca aşağı indirdiğimizi ve kök çakramızdan aşağı doğru yolladığımızı imajine edin. Ve omurga şifamız da aynı zamanda gerçekleşsin. Şu anda bu şifalandırmaya niyet eden tüm arkadaşlara e, Serafim melek enerjileri açıyorum. E, Reiki açıyorum. Dramamız, travmamız da aynı anda şifalansın ve dönüşsün diye. Tekrar bir nefes alalım başımızdan. Bir kök çakramızdan bırakalım. Tekrar alalım ve bırakalım. Şimdi yavaş yavaş genişlediğinizi düşünün. Bulunduğunuz oda kadar genişleyin. Sağdan, soldan, önden, arkadan, aşağıdan, yukarıdan ve şimdi bulunduğunuz ev kadar genişleyin. İzin verin kendinize. Enerjisel anlamda genişliyorsunuz. Düşündüğünüz yere kadar zihniniz gidecektir, enerjiniz de gidecektir. İzin verin kendinize. Ve şimdi karşınızda babanızı imgeleyin. İlişkiniz nasıldı bilmiyorum ama ben ortadan bir konuşma yapıyorum. Bu dünyaya geliş sebebim olduğun için teşekkür ederim. Büyümeme yardımcı olduğun için, benim için yaptığın tüm fedakarlıklar için sana teşekkür ederim.
Birlikte paylaştığımız tüm güzel anılar için de teşekkür ederim. Bana vermediğin sevgi için, birlikte paylaşamadığımız anılar için, aramızdaki kırgınlıklar için sana öfkeliyim. Lütfen bunlar için beni affet. Seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Senden her şey için özür diliyorum. Lütfen beni affet ve teşekkür ederim. Tüm senden ve erkek atalarımdan bana bolluğun akmasını istiyorum. Parayla olan sorunlarımı şimdi şu anda senden özgürleşerek, senden helallik alarak bunu dönüştürmeyi seçiyorum. Ben evlat olarak sana hakkımı helal ediyorum. Lütfen sen de bana babalık hakkını helal et. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben senden evladın olarak razıyım. Aramızda her ne yaşandıysa yaşandı ve bitti. Allah da senden razı olsun. Çünkü senin de bildiğin oydu o günkü günde. Babalık kavramın oydu, onu yaptın. Bunun için senin önünde saygıyla eğiliyorum. Senin yaşam seçimini ve yaşam planını onurlandırıyorum. Beni içinden sevdiğini biliyorum ama gösterememiş olabilirsin. Bana kızmış olabilirsin, beni cezalandırmış olabilirsin. Her neyse hepsi yaşandı ve gitti. Şimdi şu anda hepsini sevgiye dönüştürmeyi seçiyorum. Bolluk, berekete dönüştürmeyi seçiyorum aramızda yaşanan olayları. Ve sana teşekkür ediyorum. İyi ki babamsın, iyi ki babam oldun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi diyorsunuz ki arkanıza doğru babanızı alın sağ omuzunuzun arkasına. Oradan bir sürü yedi göbek atanızın da arkadan babanızın sırtına böyle elini dokunduğunu imgeleyin. Ve oradan size yedi göbek atanızdan bolluk, bereket ve sevgi gelsin. Bunu hissedin yoğun bir şekilde. Ve ben babamdan ve erkek atalarımdan bolluk, berekete izinliyim. Ben onlardan bana aktarılan sevgiye izinliyim. Onlardan gelen bolluk, bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi zengin, ihtişamlı bir yaşama açıyorum. Şimdi erkek atalarımızın yanında babamızın kadın ataları gelsin ve ona da diyelim, babamın kadın atalarından bana aktarılan tüm şans enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Şu andan itibaren kendimi bolluğa, berekete ve şansa açıyorum. Bunun için Yaradan'dan destek bekliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Burada babanıza sarıldığınızı, onun size tebessüm ettiğini görebilirsiniz.
Ve ona diyoruz ki babanızdan size gelen, sizden de babanıza giden bir kordon bağı var. Ayak bağlarınızdan birbirinize gidiyor. Şimdi o sizi engelleyen bağları keselim. Bunlar dini inançlar olur, bakış açısı olur, tabular olur. Her neyse sizi engelleyen, adım atmanıza izin vermeyen, siz olmanıza izin vermeyen, özgür olmanıza izin vermeyen. Keselim ayak bileğimizden bu bağları, babanızdan da atalım gitsin. Şimdi dizlerimizde var birbirimizi tutan, bağlayan, onları da keselim gitsin. Şimdi kök çakra yani bacak arasında var bağlar, korkulardan kaynaklı, kıtlık bilincinden kaynaklı. Bunları da keselim gitsin. Hepsinden özgürleşelim. Şimdi yumurtalıklarımızda var. Kendinizden de kesin, babanızdan da kesin ve bir kuyuya atın. Şimdi göbek çakranızda var. Babanızla yaptığınız güç savaşlarından kaynaklı. Onları da keselim ve kuyuya atalım. Şimdi kalbinizde var. Bu yoğun sevgi enerjisini kesmeyelim. Sizden babanıza, babanızdan da size aksın. Ve şimdi boğazınızda söyleyip söylemediğiniz, söyleyip pişman olduğunuz, söyleyemediğiniz, içinizde yutkunduğunuz ne varsa onları keselim ve bir kuyuya atalım. Şimdi zihninizde sürekli aynı anıyı düşündüğünüz, bana bunu nasıl yapar, nasıl eder dediğiniz ne varsa onları keselim ve bırakalım. Diyelim ki sevgili babacığım, seni çok seviyorum. Şimdi ve tüm zamanlara doğru senden bana gelen değersizlik, güvensizlik, güçsüzlük, hak etmemişlik, reddedilmişlik, dışlanmışlık, onaylanmamışlık, kabul görmemişlik, kandırılmışlık, duygularının karma ve kordon bağlarını sevgiyle kesiyorum ve seni benden, beni senden özgürleştiriyorum diyelim. Ve babanızın yavaş yavaş sizden uzaklaşmasına ve böylece aranızdaki ilişkinin şifalanmasına izin verin. Dönüşüm şimdi başladı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi anneniz sol omuzunuzdaydı. Karşınıza alın ve onunla konuşmaya başlayın. Anneciğim, seni çok seviyorum. Annem olduğun için, beni dünyaya getirdiğin için, karnında dokuz ay taşıdığın için, gece gündüz bana baktığın için, bana harcadığın tüm emekler için sana teşekkür ederim. Ben hakkımı helal ediyorum. Sen de bana hakkını helal et.
Elimde olmadan, bilmeden seni kırdıysam, aramızdaki çözemediğimiz sorunlar yüzünden sana öfkelendiysem özür diliyorum. Seni çok seviyorum, senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Biliyorum ki sen beni hep korumak, kollamak istedin. Bense kendimi sana ispat etmek istedim. Aramızdaki sorunlar bu sebeple çıktı. Bana her ne kötülük yapmış olursan ol, senden özür diliyorum. Ben seni affediyorum. Sen de beni affet. Tüm aramızda geçen güzellikler için sana teşekkür ediyorum. Bana öğrettiğin tüm derslere de teşekkür ediyorum. Senin bildiğin oydu, onu yaptım. Senin yaşam planını ve seçimlerini onurlandırıyorum. Önünde saygıyla eğiliyorum. Tüm zaman alan mekan boyutlarda senden bana gelen değersizlik, suçluluk, güvensizlik, sevgisizlik, değersizlik, hak etmemişlik, reddedilmişlik, dışlanmışlık, onaylanmışlık, kandırılmışlık, aldatılmışlık, yarı yolda bırakılmışlık, terk edilmişlik ve daha pek çok duygu için senden özür diliyorum ve bu duygulardan özgürleşiyorum. Şimdi ayak bağınızdan annenize giden bir bağ var. Kendinizden de kesin, ondan da kesin. Hareketimde özgürleşiyorum. Bunlardan serbest kalıyorum diyelim ve bırakalım. Şimdi dizimizde bir bağ var. Onları keselim ve atalım. Şimdi kök çakrada var. Annemizden gelen kıtlık bilinçleri, kaygılar, korkular, ölüm kaygısı, savaş kaygısı, her neyse o, yalnızlık korkusu, hepsinden bağları keselim. Şimdi yumurtalıklardan keselim. Annemizle yaptığımız güç savaşı ve kordon bağıyla ilgili ne varsa onları da keselim. Kalpten annemize sevgi yollayalım, ondan da bize gelsin. Şöyle pembe bir enerjinin gidip gelmesine izin verelim. Tıpkı bir e, sonsuzluk işareti gibi. Ve şimdi boğazımızda onu kırdığımız ne sözler varsa, söyleyemediklerimiz varsa kırılır diye, onlar için içine attığımız ne varsa o bağları da keselim. Zihnimizden onun bize yaptığı, yapmadığı, ondan beklediğimiz, beklemediğimiz ne varsa onlarla da bağı keselim. Ve diyelim ki seninle aramdaki tüm bağları şifalandırıyorum. Şimdi sol omuzunuzun arkasına anneniz geçsin ve onun arkasına anneanneniz, onun anneannesi, onun annesi, onun annesi, böyle yedi göbek e, kadın atalarınız sol tarafınıza dizilsin.
Ve onlar da ellerini birbirinin omuzuna koyarak size sevgi enerjisi göndersin ilk önce. Bunu hissedin kalbinizde. Ve şimdi bolluk ve bereket enerjisinin onlardan akmasına izin verin. Ben şu andan itibaren atalarımdan gelen bolluk, bereket enerjisine izinliyim. Artık annemden ve babamdan gelen bolluk, bereket enerjisini sevgiyle alıp kabul ediyorum. Şu andan itibaren kendimi sevgiye, bolluğa, berekete, ihtişama ve şansa açıyorum. Bunun için Yaradan'dan, rehberlerden, meleklerden ve erenlerden destek bekliyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bir tarafınızda annenizin, bir tarafınızda babanızın size şöyle sarıldığını bir imgeleyin. Size şöyle sımsıkı bir sarsınlar. İçinizdeki küçük çocuğun da doya doya anne baba sevgisi almasına izin verin. Size şöyle sarılsınlar. Hatta başınızı okşasınlar. Bir nefes alın. Nefesinizi başınızdan aşağı indirin. Bacak arasından, kök çakradan aşağı gitsin. Tekrar bir nefes alın ve bırakın evrene. Tekrar bir nefes alın. Bırakın gitsin. Şimdi bu yaşamda olduğunuz için, bu dünyada olduğunuz için, şu ana kadar yaşadığınız bütün güzellikler için, Yaradan'ın size verdiği tüm güzellikler için şükredin ve teşekkür edin. Tüm sahip olduklarınıza, tüm güzelliklere, sevgiye, coşkuya, huzura, şefkate, merhamete, dostluklarınıza, düşünebildiklerinize, yediğinize, içtiğinize, her şeye şükredin. Şükürler olsun, şükürler olsun, hamdolsun. Elinizi şöyle bir kalbinize koyun. Kendi kendinize de bir sevgi enerjisi aktardıktan sonra derin bir nefes alın ve gözlerinizi açın. Şifa olsun diyorum. Tabii ki bu meditasyonu anne babayla yaptık ama e, aranızdaki bağı koparamadığınız, sorun yaşadığınız kardeşinizle olabilir, sevgilinizle olur, eşinizle olur, çocuğunuzla olur. Onlarla da bu ilişki şifasını yapabilirsiniz. Kim niyet ederse, ben herkesin e, niyet ederek şifalanmasını seçtim. Enerjiyi o şekilde kodluyorum. Her meditasyonu dinleyerek yapan kim varsa onlara enerjiler aksın, travmalar, dramalar temizlensin ve şifalansın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.